Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle iki bin on dokuz A Y T matematikte çıkmış olan bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu her x y gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyormuş. Bizden de aşağıdaki işlemin sonucu soruluyor. Şimdi arkadaşlar bize verilen şu denkleme bir bakalım. F iki eksi F bir. F ikiyi ben nasıl yazarım burada? Ee, x gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere bir derim. O zaman o halde F iki ne geldi? F bir artı F bir geldi. Yani biraz daha düzeltecek olursak iki F bir geldi. Peki ben iki F birden bir tane F bir çıkarırsam on geliyormuş. Demek ki F bir dediğimiz şey ne olmuş oldu? on oldu arkadaşlar. F bir onmuş. O zaman ben F ikinin değerini de bulurum. Ee, şöyle F iki, iki tane F bir ise F biri biz zaten on bulmuştuk. F iki de buradan yirmi gelmiş oldu. Şimdi peki ben bunları nerede kullanacağım? Bize ne sorulmuştu? F üç çarpı F dört bölü F beş. F üçü ben nasıl yazarım? F üç. X gördüğüm yere iki, Y gördüğüm yere bir diyelim. F iki artı F birden ne geldi arkadaşlar? Burası yirmi idi, burası ondu, otuz gelmiş oldu. Demek ki şurası, şu kısım otuz. F dörde bakalım. Her ikisine de F iki, F iki derim. Çünkü iki artı ikiden oluşuyor. E, burası yirmi, e, burası da yirmi. Toplamlara ne geldi? kırk geldi. Burası da kırk. E, gelelim F beşe. F beşi isterseniz şöyle yazabilirsiniz. F üç artı F iki şeklinde yazabilirim. E, iki, F iki neydi? F iki yirmi idi. F üç neydi? Bulmuştuk az önce otuzdu. Demek ki burası da otuz artı yirmiden elli gelmiş oldu bakın. otuz çarpı kırk bölü elli. Hemen şuraya alalım işlemi. otuz çarpı kırk bölü elli. Sıfırlar birbirini götürdü. beşe bölüm bir. beşe bölüm altı. altı çarpı dörtten de cevabım E şıkkı yirmi dört geldi.